Evet, sen o zaman bu rüyanın en vurucu anını böyle tam bir daha bir hatırlasana. Bu hani haberci olduğunu bunu nereden fark ediyorsun diğer rüyalarla arasındaki fark? Peki yirmi bir Temmuz olduğunu nereden biliyorsun?
Kendisi söyledi. yirmi bir Temmuz'u o söyledi yani.
Ama deprem demedi.
Yok, depremi ben
Peki böyle bir haberci rüya daha önce gördün mü ve o iş gerçekleşti mi?
çok
Bana bir fotoğraf gösterdim. O fotoğraftaki kişinin sadece gözlerine baktım. O gözlerine bakıp da onun bu sene üniversite sınavını kazanacağını, hangi bölümü istediğini.
resmini görsem veya kendisini gördüğüm zaman onun bütün mesela hani nasıl biriyle evlenmesi gerektiğini veya hani kız mı çocuğu olur, erkek mi olur, hangi şehirde yaşayacağını veya hiç tanımadığım birini görünce bak diyorum sen işte böyle biri istemeye gelecek. Adı şöyle diyorum.
Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar, iyi akşamlar.
Bugün <clears throat> Cuma günü, ayında kaçı?
dokuzu mu?
dokuz Nisan Cuma. Ee, biliyorsunuz Cumaları video yüklüyoruz kesin olarak. Bir de hafta içi salıları video yüklüyoruz. Daha doğrusu bu sistemi oturtmaya çalışıyoruz ki böyle bir sistem olsun. Herkes de ne zaman geleceğini falan bilsin diye. Bugün ne konuşacağız?
O yirmi bir Temmuz'la alakalı konuşacak. Aslında onunla alakalı değil de bu geri dönüşler oldu bize yirmi bir Temmuz'la ilgili. Başka arkadaşlar da rüyalarında görenler olmuş. Yani işaretler biraz daha İstanbul ve yirmi bir Temmuz'u gösterdiği için biz de bir son kez uyarıcı bir rüya ise eğer bu veya birilerine de bir mesaj olacaksa söyleyip öyle bırakacağız.
Evet ama yirmi Temmuz'da, on dokuz Temmuz'da bir <laughs> hatırlatırız yani iki gün kala biz de unutmazsak eğer. Ama bu konuya öyle bir şey yapalım diyoruz. Çünkü evet böyle bazı eklemeler oldu. İnsanlar kendi fikirlerini, kendi rüyalarını kattılar. Ya bu bir haberci rüyaysa diyoruz ki yani top, top bizden çıksın.
Biraz şüpheli.
Çünkü bu kadar e, kuvvetli hissiyatı olan rüyalar gerçekten e, bir mana içeriyor.
Mesajsa biz de mesajı ulaştırmak istedik. Eğer yani bu ulaşılması gereken bir şey değilse biz onu denemiş olduk. Şimdi artık gerisi bakalım, inşallah kötü bir şey olmaz.
Evet, sen o zaman bu rüyanın en vurucu anını böyle tam bir daha bir hatırlasana. Bu hani haberci olduğunu bunu nereden fark ediyorsun diğer rüyalarla arasındaki fark ne?
Çünkü rüyada olduğunu biliyorum. Artı rüyamdaki o e, çocuğun dile gelmiş olması o, o bana mesajcı olduğunu anlatıyor. İnanıyorum yani ona.
Peki yirmi bir Temmuz olduğunu nereden biliyorsun?
Kendisi söyledi. yirmi bir Temmuz'u o söyledi yani.
Ama deprem demedi.
Yok, depremi ben depremi kastediyor diye ben düşündüm rüyamda.
Peki böyle bir haberci rüya daha önce gördün mü ve o iş gerçekleşti mi?
Çok. Çok gördüm, hepsi de oldu.
Bir tane en böyle serti ne olabilir? Bir, bize bir anlatır mısın kısaca? Yani böyle sert. Yani ne bileyim.
Buradaki deprem, üç dört sene önceki Gümüş'te olan deprem, Bodrum'da deprem oldu. Onu da gördüm bir gün önce.
Vay, bir gün önce ama. Bu neden sence böyle bir beş ay önce, dört ay önce?
Evet, onu
Yani biraz mesafe var ya yirmi bir Temmuz'la aramızda.
bilmiyor, onu ben de bilmiyorum, o gün göreceğiz. Yani sebebini bilmiyorum.
Güzel.
Sadece ilk defa da böyle bir uyarma gerek. Normalde eşime dostuma anlatırım. Ya bugün şöyle olacak, işte şu tarihte böyle olacak diye ben böyle bir rüya gördüm diye. Ama hiç hiçbir zaman böyle sosyal medyada şey anlatma gereği duymadım. Bu biraz bana daha şey geldi, büyük bir şey geldi. İçgüdüsel oluyor. Ben şu an kendim yapmıyorum öyle. Bence birilerine mesaj gidecekse onlar için yapıyorumdur diye düşün. Ben kendim için değil bu.
Sen rüya tabiri yapabiliyor musun?
Bazen.
Kendi rüyalarındaki farkındalığı böyle e, nasıl yaşatıyorsun yani? Ne yapıyorsun mesela? Ben şu anda rüyadayım. O bir anda nasıl geliyor ve sen o çocuğa bunu sorabiliyorsun?
O işte bir anda kendiliğinden oluyor.
Yani bir anda o ben bende de oluyor çünkü ama senin kadar her rüyada olmuyor yani. Bu çok nadir olan bir şey normalde.
Ben de her rüya olmuyor tabii ama mesela çoğunluğu oluyor.
E, çocuğa dedin ki
Ya o bana dedi.
sen sen dedin ki Türkiye'de ne olacak bu Covid işi dedin.
Hayır hayır. Ha ben Covid'i sordum evet. O da dedi bu Covid ne ki dedi. Sen bir de yirmi bir Temmuz'u gör dedi.
Allah Allah, çok enteresan. O aşağıdaki o videonun yorumlarına bakarsanız bir tane bir arkadaş da şey yazdı yani <clears throat> Kurban Bayramı, Bayramı'na mı denk geliyor? Çünkü benim rüyamdaki deprem Kurban Bayramı'ndaydı. İki tane koyun vardı. Evet, Kurban, Kurban Bayramı'nın ikinci gününe denk geliyor arkadaşlar.
Yani evet, tesadüfen biz bunu öğrendik. yirmi bir Temmuz'da zaten Kurban Bayramı'nın ikinci günü. Bize mesaj atan arkadaş da Kurban Bayramı'nda İstanbul'da deprem olduğunu görmüş. Yani kurbanların kesildiğini. Gerçi altta dediği gibi yorumlarda var, okursanız.
İşin açıkçası ben böyle şeylere hiç inanmazdım ta ki Serkan'ı deneyene kadar. Serkan'ın duru görü kabiliyeti, yeteneği veya hediyesi ne dersiniz deyin o olduğunu görene kadar ben böyle şeylere inanmazdım. Fakat ona bir fotoğraf gösterdim. O fotoğraftaki kişinin sadece gözlerine baktım. O gözlerine bakıp da onun bu sene üniversite sınavını kazanacağını, hangi bölümü istediğini, kardeşinin ne yapacağını, küçük kardeşinin tişörtünün rengini, babasının adını, annesinin biriktirdiklerini, evinde neler olduklarını, daha başka neler neler adını ve o arkadaşının adı benim hayatımda ilk defa duyduğum bir isimdi. Yani ve onun hayatında hiç duymadığı bir isim. Onu söyledi. E ben bundan sonra bu yüzden bu rüyaların bir anlamı olabileceğine inanmaya başladım. Yani o yüzden bu videoyu çekiyoruz. Yani inanan, ya sizi inandırmakla ilgili bir derdim yok açıkçası benim. Ama o bilgiye, o Serkan'ın o şeyleri duru görüsüne şahit olduktan sonra bunu vermemiz gerektiğini düşündük. Açıkçası bazı insanlara yardımı olabilir bu, bu yeteneğin diyelim. O zaman bir kanal açalım dedik. YouTube'da duyan duysun. Yani Allah onun karşısına bu videoyu çıkartır gibi bir hisle aslında o ihtiyacı olan, yardım isteyen olabilir. Veya sadece buradan bir bilgi almak isteyen olabilir, Serkan'a ulaşmak isteyen, bir şey sormak isteyen olabilir diye böyle bir kanal açalım dedik ve o yüzden biz bunları paylaşıyoruz. Yoksa bu haberci rüyayı da o yüzden e, yayınlayalım gitsin dedik yani. Hani
Evet.
bu böyle arkadaşlar. Varsa sizin de sorularınız, rüyalarınız, merak ettiğiniz, bence çekinmeyin, bir yazın derim. Çünkü çok farklı bir kul var, bu kul var, şu kul, şu kul var. Yani çok farklı, acayip bir şey. Dediğim, başıma gelen olayı daha sonra detaylandırırım ama hani bir fotoğrafa bakıp da bu kadar bilginin ve benim dahi bilmediğim şeyleri bana söyledi o arkadaşım hakkında. Yani dedim ki benim zihnimi mi okuyor acaba? Hani bir yetenektir. Ama öyle dedi. Benim bilmediklerimi de bana söyledi. Bu, bu gerçeküstülük değil mi? Bu nasıl bir durum ya?
Ya ben de evet bazen hoşuma gidiyor benim. Yani e, böyle insanlara yardım edebilmek e, veya anında bir şeye sebebini ben de bilmiyorum.
Ya çok önemli bir şey ama yani.
Görünce insan yani resmini görsem veya kendisini gördüğüm zaman onun bütün mesela hani nasıl biriyle evlenmesi gerektiğini veya hani kız mı çocuğu olur, erkek mi olur, hangi şehirde yaşayacağını veya bir iş açacaksa bu işi yapmalı mı, yapmamalı mı? Çok böyle şeyler oluyor. Bir anda ben tak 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 geliyor, ben de anlamsız bir şekilde söylüyorum. Veya hiç tanımadığım birini görünce bak diyorum sen işte böyle biri istemeye gelecek. Adı şöyle diyorum. Böyle biri gelirse evlen diyorum mesela. Ben de niye böyle dediğimi ben de şaşırıyorum ama sonra mesela aylar sonra tekrar aynı yere gittiğimde bir duyuyorum ki kız nişanlanmış. O çocuğun benim dediğim isim.
Çok, evet, çok, çok ilginç.
Öyle.
Çok ilginç. Bu duru görü videolarının arkası gelecek. Çünkü yani bence özellikle bu yüzyılda, bu dönemde, dünyanın bu gidişatında bu tarz yeteneklere sahip insanların ayrıca bir sorumluluğu olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü benim inancıma göre Allah rastgele bir şeyleri yapmıyor. Yani burada tesadüfi bir şey yok bu hayatta. Yani birisine bir yetenek varsa, bir üstünlük verilmişse bir yetenek, onun ona o kadar da sorumluluk yükleniyor demektir. Ee, umarım bu platformla belki e, bir şeyler rayına girer veya bir şeyler olur, dönüşür. Bunu gerçekten Bilmiyorum yani.
Evet, birilerine fırsat doğabilir. Belki birilerine bir ihtiyacı giderilebilir veya birilerine bir tedavi olabilir.
Evet.
Onu bilemeyiz. Kime nasipse o onun onlara bir yol çizilebilir.
Evet, biz bu yirmi bir Temmuz'un haberini son kez noktalayalım dedik arkadaşlar. Bunu bir kenara not edelim. O gün önemli bir gün, özellikle İstanbul'da olanlar için, ama gerçekten sadece deprem büyük ihtimal öyle hissetmiş ama hani benim aklıma başka şeyler geliyor. Mesela terör saldırısı gelebiliyor. İşte siyasi büyük bir kayıp, bir ölüm, bir şeyler gelebilir falan. Hani Türkiye'yi çok etkileyecek bir durum Türkiye'den çıkabilir diye düşünüyorum ama bambaşka şeyler de olabilir. Dünya ile ilgili bir durum olabilir. Türkiye'yi her durum etkiliyor zaten, yani öyle bir konumdayız. O yüzden bu yirmi bir Temmuz'un altını çizerek bu, bu, rüya, bu rüya ile ilgili habercilik kısmını bitirelim. Duru görünü daha sonra bir açacağım.
Tamam.
Bazı olayları da <laughs> anlatmak istiyorum ama sonraki videoda. Arkadaşlar videoları takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Benden bu kadar.
İyi akşamlar.
Görüşürüz.